Hepinize merhabalar, ben Ömer Şaban, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FC 26'daki kadroları inceleyeceğiz. Sizin için 4 tane kadro yaptım. Hadi gelin birlikte bakalım. İlk kadromuz ucuz. Premier Lig konseptli bir ucuz bir kadro yaptım. Kalemizde Sels, kalecimiz çok önemli değil zaten. Sağ bekimizde Matheus Nunes, birazcık hızlı. Stoperlerimiz 80 pace'in üzerinde ve defans ve fizikleri de 80, bence iyi. Sol bekimiz birazcık düşündürüyor ama hızlı. Belki bunun yerine bir tane daha sol bek vardı. Robinson'ı deneyebilirsiniz belki. Kerkez'in fiyatı nasıl olacak bilmiyorum ama şu ikili de Udogie yerine olabilir. Orta sahalarımızda maalesef sıkıntımız var. Yani pace olarak düşük, statsları istediğimiz gibi değil ama bu zaten ucuz bir kadro olduğu için maalesef bunları alabiliyoruz. Hepsi defansif ağırlıklı aslında, çok ileriye çıkmayan, belki bir Joelinton dribbling iyi. Gerçi dribbling değerleri hepsinin iyi ama şut değerleri birazcık düşük, defansif değerleri daha yüksek. Ondan dolayı orta sahalarımızda birazcık sıkıntı olabilir. Kanatlarımızda Chiesa ve Gordon var. Gordon zaten harika bir sezon geçirdi, hala geçirmeye devam ediyor. Chiesa da bizim eski oyunlardan alışık olduğumuz bir kart, başlangıç kartı. İyi iş yapacağını düşünüyorum ilk aşamada. Forvetimizde de Ekitike'ye yer verdim. Çünkü pace'i ve dribbling'i ortalamanın üstünde, birazcık da fiziği var. Zaten kanatlardan da hızlı oyuncularımız olacağı için bence ileride güzel bir üçlü olabilirler diye düşünüyorum. İlk kadromuz bu şekildeydi. Şimdi ikinci kadromuza geçelim. İkinci kadromuz daha ortalama bir kadro. Yine Premier Lig ağırlıklı. La Liga'dan da birkaç oyuncu koydum. Kalede Ter Stegen var. Sağ bekimiz Frimpong. Biliyorsunuz Liverpool'a transfer olmuştu. Pace'i çok yüksek. Fizik değerleri düşük ama pace çok yüksek olduğu için ben Frimpong'u tercih ettim. Alternatif var mıdır bakalım Frimpong'a. Valverde çok pahalı olur. Onun haricinde de bir alternatif gözükmüyor zaten. Stoperimiz Kounde. Geçen senelerden alışık olduğumuz bir kart. Yanına da Konate'yi koydum Liverpool'da. Gayet iyi bir kart bence. Kalıplı ve uzun boylu olduğu için fiziği de güçlü bir kart. Oyun tipi olarak, body type olarak çok güçlü bir kart. Sol beke Mendy'yi koydum. Klasik, artık pace'i yavaş yavaş düşmeye başlamış Mendy'nin. Ortalama kadrolara giriyor. Önceden pahalı kadrolarda yer alırdı ama şu anda ortalama bir kadroda yer alıyor gibi gözüküyor. Zaten alternatifte Balde var. Balde de çok hızlı ama fiziği çok kötü. Bence ki Mendy Balde'den daha iyi bir sol bek şu an için. Orta sahamızda De Jong var. De Jong senelerdir 87 rating ve takımlarda sürekli kendine yer buluyor. Ben de yine orta sahaya De Jong'u koydum bu sene. Reijnders Manchester City'ye transfer oldu. Reijnders da iyi bir kart. Box to box gibi gözüküyor. Hem defansif hem ofansif açıdan iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Dribbling değerleri de zaten yüksek. Burada Reijnders ve De Jong'u değiştirmeyiz. Gravenberch Belki Gravenberch değişebilir. Ama onun yerine de dediğim gibi yani skala öyle bir artıyor ki Bellingham, Valverde koyamayız. Pedri belki olabilir. Evet, Pedri olabilir ama 89 rating fiyatı nasıl gelecek bilmiyorum. Onun haricinde Tchouaméni biraz yavaş kalır dedim. Gavi olabilir fiziksiz ama Camavinga belki olabilir Gravenberch yerine. Tercih sizin bence ama Gravenberch daha iyi bir kart gibi duruyor Camavinga'dan. Ofansif orta sahaya geldiğimde Wirtz'i koydum. Wirtz pace'i düşük ama bence dribbling değerleri çok yüksek, pas değerleri çok yüksek ve playmaker plus plus oynuyor. Büyük ihtimal çok iyi bir kart olacak. Santrafor'a da çekebiliyorsunuz. Yani şu şekilde de bir dizilim yapabilirsiniz. Ama Marmoush'un hızından yararlanıp forvete koymak bence daha mantıklı. Forvetlerimizde bu senenin iki yeni transferi Isak ve Marmoush. Marmoush pace'i yüksek, şutu yüksek, dribbling'i yüksek. Bence iyi bir kart olmuş. Oyuna da yansıtırlar umarım. 4'e 3 bir kart. Belki 3 olması birazcık sıkıntı yaşatabilir ama istatistikleri bence çok güzel. Isak'ın pace'i birazcık düşük, pası birazcık düşük ama dribbling ve şut değerleri, özellikle de şut değeri çok yüksek. Fiziği de 76 fizik. Gayet iyi bir fiziği var. Alternatif olarak koyabileceğimiz bir kart var mı? Belki Rodrigo olabilir. Ama Rodrigo'nun da fiziği çok kötü olduğu için, yani küçük olduğu için ileride bir şey yapamayacağını ben düşünüyorum. Rashford olabilir. Rashford'un da driblingini bu sene çok düşürmüşler. 80 dribbling yapmışlar. Dolayısıyla bence en mantıklı tercih yine Isak olur gibi gözüküyor. Ortalama kadromuz bu şekildeydi. Bu arada iki kadromda da, yani hem bu kadromda ucuz kadromda hem de orta segment kadromda kimyalar 33 oluyor. O konuda bir sıkıntı yok. Şimdi sürpriz bir lige geçiyoruz. Turkcell Süper Lig kadrosu ben de belki hobi olarak kurabilirim diye düşünüyorum. Kaleye Ederson aldım. Zaten alternatifi şu anda yok gibi gözüküyor. Nelson Semedo sağ bekte işte birazcık sıkıntı çıkartabilecek bir kart. Çok yavaş. İstatistikleri çok kötü açıkçası. Hani tutulabilir bir istatistiği yok. Yani pace'i 89 olsa belki defans ve fizik yanı tolere edilebilir ama hem pace 80'in altında hem defans ve fizik 80'in altında ilk değiştirmesi gereken kart zaten Gold Rare'de değil. Non-Rare bir kart. Gördüğünüz gibi. Stoperlerimize ben güveniyorum. Sanchez ve Singo. Yani Sanchez zaten bence 82 pace, 82 defans, 88 fizik iyi bir kart olmuş. Nasıl yansıtır oyuna istatistiklerini bilmiyorum ama bence çok iyi bir kart olmuş. Singo da aynı şekilde bu sene transfer oldu. O da 80 pace, 79 defans, 84 fizik. Bence iyi bir kart olmuş. Sağ beki alabilirim ama şöyle yapıp buraya bir kart yerleştirebilir miyim diye düşündüm. Burada da Yine alternatifi yok. Yani yine stoperden zarar etmektense sağ bekimiz kötü olsun diye düşünüyorum ben. Sol bekte Oosterwolde var. Alternatif Jacobs olabilir ama o da pace'i 1, 2, pace'i 2 yüksek diye bu kadar fizikten de neden geri kalalım? Bence Oosterwolde iyi bir tercih. Sol bekte. Yani en kötü Singo'yu buraya alıp Oosterwolde'yi stopere alıp Jakobs'u da sol beke alabilirsiniz ama bence bu hali daha güzel savunma dörtlüsünün. Orta sahalarımızı defansif seçtim. Lemina ve Torreira'yı koydum. Statsları bence güzel. Çok kötü değil. Özellikle Lemina'nın oyun içi iyi olacağını düşünüyorum ben. Body type'ından dolayı. Sane 87 pace, 85 dribbling iyi, kötü değil. Kanattan akar gider. Ama solda beni şaşırtan bir istatistiklere sahip isim var. Barış Alper Yılmaz. 93 pace'i var. 90 fiziği var. Dribbling'i biraz düşük. Ama nasıl bir kart olur? Adama Traore gibi bir kart olabilir mi? Bilmiyorum. 90 fizik çok yüksek çünkü. Barış Alper Yılmaz'ın yerine belki Kerem Aktürkoğlu koyabilirim dedim ama yok yani şu anda çok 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 önde gözüküyor Barış Alper Yılmaz. Maalesef onun yerine koyulabilecek bir kart değil Kerem Aktürkoğlu. Abdülkerim Bardakçı niye sol açık oluyor bilmiyorum. Çözemedim. Ama sol orta saha oynayabiliyormuş. 59 pace'le. Ofansif orta sahada Rafa Silva'mız var. Rafa Silva iyi bir kart. Orkun Kökçü'yü koyamıyorum 72 pace. Talisca'da pace'i kötü. Asensio'nun pace'i kötü. Yunus Akgün olabilir. Onun da 87 pace'i var. Ama dribbling'i daha kötü olduğu için Rafa Silva'dan ben Rafa Silva'yı tercih ettim. Forvetimiz tartışmasız Victor Osimhen. Zaten yerine koyulabilecek bir kart yok. Belki John Duran'ı koyup çift forvet oynatabilirsiniz veya Talisca'yı koyup çift forvet oynatabilirsiniz ama En-Nesyri ve Icardi bence oynayabilecek kartlar değil. Turkcell Süper Lig kadromuz da bu şekildeydi. Zaten 33 kimya oluyor aynı ligden olduğu için hepsi. Şimdi gelelim Über, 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 Über en pahalı kadromuza. Şöyle bir kadro kurdum. Kalede Alisson, Hakimi ve Nuno Mendes bekleri var. Zaten Nuno Mendes harika bir sezon geçirdi. Hakimi de aynı şekilde. Stoperlerimiz Van Dijk ve Saliba. Van Dijk ve Saliba iyi bir ikili bence. Saliba birazcık daha kısa, Van Dijk birazcık daha uzun kalıyor. Birbirlerini böyle tolere edebiliyorlar. Şu pace'i hak etmiyor bence Van Dijk. Sağ açığımızda Muhammed Salah var. O da harika bir sezon geçirdi. Büyük ihtimal Ballon d'Or'u alacak. Sol açığımızda Vinicius Junior var. Buraya belki alternatif olarak Rafinha'yı koyabilirsiniz. Ama Lamine Yamal Salah'ı kesemez. Salah burada çok iyi duruyor. İstatistikleri de çok güzel zaten. Dediğim gibi Vinicius Junior yerine belki Rafinha'yı deneyebilirsiniz. Orta sahalarımız Bellingham ve Valverde. Valverde'nin istatistikleri muazzam zaten. Oyunda da çok iyi olacağını düşünüyorum ve çok pahalı bir kart olacağını düşünüyorum. Geçen sene öyle olmuştu. Forvetlerimizde Mbappe da tartışmasız. 97 pace, 90 şut, 92 dribbling. Muhteşem bir kart. 5'e 4 bir kart.
Uçar gider yani oyunun ilk aşamalarında. Hatta oyunun sonuna kadar belki de Şubat, Mart ayına kadar götürebilecek bir kart bence. Onun haricinde Dembele bu sene muhteşem işler başardı. O yüzden muhteşem bir upgrade almış. 91 pace, 88 şut, 83 pas, 93 dribbling. Çok iyi olmuş Dembele kartı da. Camda da oynayabiliyor. Pas 83 belki camda birazcık zorlanabilir ama kanata da alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Salah'ı forvete koyamayacağımız için ve forvet alternatifi olmadığı için bence en iyi senaryo bu senaryo. Bu kartlar dediğim gibi Şubat, Mart'a kadar götürür. Geçen sene Mbappe'nin gold kartıyla ben Mart, Nisan'a kadar neredeyse oynamıştım. Bunlar böyle daha oyunun açığı olan kartlar gibi. O yüzden bu kartlar geldiği zaman satılabilirse bence satmak çok mantıklı da satılamazsa takımda uzun bir süre yer alacağını bildiğiniz için kafanız daha rahat oluyor. Kadrolar bu şekildeydi. Benden bu videoluk bu kadar. Videoyu izleyip kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.